Köstebek internasyonel yolcuk güneşsiz yaşıyorlar. Altiğesin altında yaklaşık 320 kilometrelik bir tünel ağı bulunuyor ve bu tünellerin içinde Köstebek yaklaşık 320 kilometrelik bir Pardon. tünel ağı Yapayım. bulunuyor <laughs> ve bu tünellerin içinde Köstebek insanlar olarak bilinen bir topluluk yaşıyor. Bu tünelden çıkıp gün ışığı görmemiş biriyle karşılaşmak istediğimden emin değilim. Medeni olmayabilirler. Bu tünellerin altında el feneri olan var. Bizim salam ben yazık olmasın diye ya. Ya kafa yiyeceğim. Niye nasıl cips yiyebiliyorsunuz ya? Ya ben sadece ben mi kilo alıyorum? Herkes... Tabii iki tane yerim. <laughs> Mega boylar var ya böyle büyük. Kore <laughs> son... acıları çok iyi onlar. Ne zaman cips yedimi hatırlamıyorum bile mi en sevdiğim abur cubur. Vallahi su içsem gıdım çıkıyor Berk ya. En son ne zaman gerçekten tam olarak oturup bak bir tatlının hepsini bile kendim içemedim. Hep yarısını ya kardeşim ya annem ya arkadaşlarım biri bak böyle. En son ne zaman oturup bir tatlıyı kendim yedim bile hatırlamıyorum. Öyle yarısını kendin ye. <laughs> ya hayatta yiye ben. Çok Değil kötü Bugün hissettim. ben öyle yaptım lan Furkan. Ben de yiyeceğim. Afiyet olsun. İşte ya, yok olsun. yani, yemiyorum. Burger çekmedi canım. Cipsiz Paris versek ne yapsak ya? İş, i̇şin komik tarafı ne biliyor musun? Arada o kadar yani. yemeye rağmen ben hala kilo veriyorum. Allah yarabbim. <laughs> kilo veremeyenler düşünsün geri teki ya. <gülüyor> <gülüyor> yiyin oğlum, can boğazdan gelir, yiyin. Arada. Evet su içsem kilo alıyorum. Devamlı chat'ten bilir cips aldım. O diyor onu aldım. O diyor hoş beş aldım. Servesçiğim, senin bankada 21 milyon doların var. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ya benim canım geçen akşam meyvesiz daha alamadım ya. Benim canım geçen akşam meyvesiz. Ya vallahi sinirlerim bozuluyor ya. Şu görmemiş ve asla görmeyecek insanlar var. Teşekkür ederim. Şehir lüks otelleri, kumarhaneleri ve sonsuz eğlencesiyle göz kamaştırıyor. Her yıl milyonlarca insan Las Vegas'ı ziyaret ediyor ama çoğu bu çöl cennetinin hemen altında ne olduğunu bilmiyor. Bitmek bilmeyen karanlık insanların düşünme ve davranış biçimini etkiliyor. Kafamdan silah aldırdı. Tam şu an olduğumuz yerde dün gece biri can verdi. <laughs> Aralarında bu karanlık dünyada doğanlar bile var. Bu insanların bir kimlikleri yok ve kanundan uzak durmak için bu tünellerde saklanıyorlar. Polis telsizleri ve diğer cihazlar burada çalışmaz. Bu gördüğünüz Las Vegas'taki tünellerin haritası. Bu tünel sisteminin içinde yaklaşık 1500 kişi yaşıyor. Tünellerin mahalleler, sokaklar gibi kendi isimleri var değil mi? Evet. Şehrin yüzeyindeki herkes yer altında neler olup bittiğinden habersiz. Birbirine bağlı birçok tünelden oluşan bu sistemin içine dalmak üzereyiz. Tünel halkının hayatlarını inşa ettiği karanlıklara inme zamanı. Bu nalokson, bir çeşit burun spreyi. Yasa dışı madde kullanımı nedeniyle birinci kapanmış birini görürsen bununla onu hayata döndürebilirsin. Çıkarıp Niye döndürüyorlar? Ya. Rob olmadan buraya öylece giremeyiz. O bu tünellerde tam 5 yıl yaşamış. Giriş Oha. insanların girmesini ve sen sırasında çöplerin hey. içeri dolmasını engellemek için metal çubuklarla kapatılmış. Bas, tünellerde bas. bugüne kadar başına gelen en kötü şey neydi? Birkaç yıl önceki sel felaketi. İki arkadaşımı kaybettim. Tünelde boğuldular. Las Vegas'ın zemini son derece sert olduğundan yağmur suyu normalde olduğu gibi toprağa sızamıyor. Sokaklarda su baskınlarını önlemek için suyu şehrin altına yönlendiren bu tüneller inşa edildi. Yağmur yağdığında su doğrudan bu tünellere akıyor. Nasıl Şehirde bayağı. hava güneşli olsa bile 25 kilometre uzaktaki dağlarda oluşan bir fırtına birkaç dakika içinde ve beklenmedik şekilde bu tünellerin dolup taşmasına neden oluyor. Her ani sel felaketinde bu devasa yeraltı şehrindeki insanlar boğularak hayatını kaybediyor her yer çöp içinde. İlk olarak Nate ile karşılaştık. Tünele girmememiz için bizi uyardı. Ya ben her gün sahil boyu nasıl yürüyeyim? Tünelin derin kısımları üşenirim. Devamlı git gel git gel. Ondan uzak duruyorum. Neden? Bilinmezlik yüzünden. Aşağıda neler olduğunu kestiremiyorum. Smaller, smaller. Tüneller giderek alçalıp daralıyor. En son emekleyerek ilerleyebiliyorsun. Bildiğim kadarıyla bu tüneller yedi kat derine iniyor. Herkes orada olabilir. Kaçırılabilirsin, öldürülebilirsin, hatta rehin tutulabilir ya da diri diri yakılabilirsin. Toby içerideki tehlikelerin bir kısmıyla yüzleşmiş. Karanlığın içindeyim. Anlıyor musun? Kap karanlık. Tünellerde şu ana dek başınıza gelen en kötü olay neydi? Bir keresinde saldırıya uğradım. Üç kişiydiler. Adamlardan biri elinde kocaman bir palayla benim bölgeme girdi. Grubun lideriydi. Neyse ki bir sepet buldum ve içine birkaç çubuk saplayarak küçük bir molotov kokteyli yaptım. Beni kurtaran tek şey o oldu. Kimse var mı? Şu an başkasının bölgesine giriyoruz. Bölge Kimse bölge ayırmışlar bir de. El feneri olan verebilir mi? Hey. Her şey yolunda mı? Muhtemelen bir maddenin etkisi altında olan yerdeki kadın nalokson istedi. Eğer yolu biliyorsan hiç yüzeye çıkmadan sadece yeraltı tünellerini kullanarak şehrin bir ucundan diğerine kadar ilerleyebilirsin. Tünel sistemini gerçekten iyi tanıyan biri için bu mümkün. Hepsi birbirine bağlı. La. Birer Burada geçit gibi. Nerde olacak <laughs> öyle? Ayy. Çok Bu yalası. labirent ilk bakışta bir ev gibi görünmeyebilir. Ancak birinin alanına habersizce adım atarsak başımıza büyük iş alabiliriz. Tünel sakinlerinin çoğunun bir silahı var ve kullanmaya çekinmiyor. Araba seslerini duyabiliyorum. Duyuluyor. İnanılmaz. Şu anda şehrin tam ortasındayız. Yer altında yaşayan insanların üzerinden arabalarıyla geçiyorlar. Güneşin'in girdiği nadir noktalardan birindeyiz. İşte. Şehir. Onların bir parçası olmadıkları, yalnızca yer altından izleyebildikleri bir hayat. Adeta her şeyi gizleyen bir ilüzyon. Sadece birkaç adım sonra meşhur Caesars Palace otelini gördük. Yukarıda kumarhaneler yılda 15 milyon dolar kazanıyorken, aşağıda insanlar adeta şehrin ölüm tuzaklarında yaşıyor. Oteller günde iki kez filtrelemiş sistemlerindeki atık suyu boşaltıyor. Bu yüzden uzun zamandır yağmur yağmamış olsa bile her yer ıslak. Gerçekten. Gerçekten kötü kokuyor. Eee. Bazı tünellerde şehirdeki drenaj sisteminden su akıyor. Ve bu suyu duş almak için o kullananlar oluyor. Ay ve bir de jacuzzi koymuşlar. <laughs> Rehbersiz buraya <laughs> asla gelemezdik. Yanlış yere saparsan kaybolursun. Birisi buraya huzur içinde yat yazan bir not ve haç bırakmış. Görünüşe göre tam bu noktada biri hayatını kaybetmiş. Bir sürü bisiklet var bisiklet toplayıp satıyor olabilirler. Oh. Burada bisiklet sahibi olmak, araba sahibi olmak gibi bir şey. Eğer bisikletin yoksa sürekli karanlıkta yürümek zorunda kalırsın ve bu tam bir kabus. Tünellerde yürümek çok zaman alıyor. Olmadan. Kesinlikle. Ben iki buçuk yıl hiç el feneri kullanmadan bu tünellerde yaşadım. El feneri olmadan tünellerde nasıl yolunu buluyordun? Elimi el böyle duvara dayayıp yürüyordum. Yolu ezbere giderim. Tıpkı insanın kendi evinde olduğu gibi. Tony sen misin? Evet. Tünelde yankılanan sesler ürperticiydi. Tüylerimi diken diken eden bu nemli ve karanlık tünel bazı insanların kendini en güvende hissedip yaşadığı yer. İşte burada. İlk bakışta koca bir yığın gibi gözükebilir ama Tony için her eşya verdiği mücadele için önemli. 6 yıldır bu tünellerde yaşıyorum. Eskiden burada gerçekten iyi insanlar vardı. Bir topluluk gibi hissederdik. Herkes birbirini kollardı ama şimdi kendisinden başka kimseyi umursamayan kabadayılar türedi. Şuradaki dangalak sırf kendisini ispatlamak için tüneli ateşe verdi. Yangın Tony'ye zarar vermedi ancak tek dostu olan kedisinin canına mal oluyordu. Kedim burnunun ucundan kuyruğunun ucuna kadar yandı. Beş gün geçti. Neyse ki hala hayatta. Şükürler olsun. Yazık ki tuvalet işini burada çekişiyor. nasıl hallediyorsunuz? Tuvalet için belirli yerlerimiz var. 20 litrelik bir kovanın içine poşet koyarak ihtiyacımızı görüyoruz. O kadar. Kendini 5 yıl sonra nerede görüyorsun? Muhtemelen tam burada. Ama dilerim olmam. Hayatımın geri kalanını tünelde geçirmeyi düşünmüyorum. Artık 57 yaşındayım, yaşlandım. Bize 10 dakika kadar eşlik ettikten sonra Tony kendi yerine geri dönmek istediği için ayrıldı. Ona bir haftalık erzak bıraktık ve tünelin derinliklerine doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Burada her an her şey olabilir. Biri kafasını esip tünele girebilir ve seni gasp edebilir. Eşyalarını çalabilir ya da sana saldırabilir ve sonra ortadan kaybolur gider. Kim neden bilebilir ki? Sokakta başına gelmesiyle aynı şey değil. O zaman belki biri görür polis çağırır. Ama burası bambaşka bir dünya. İki saat sonra tekin olmayan biri çıkıp gelirse burayı cehenneme çevirebilir. Tünelin derinliklerine ilerledikçe ileride neyle karşılaşacağımıza dair fikrimiz giderek azalıyor. Bu zorlu koşullarda tünel sakinleri yemeklerini pişirmek için alüminyumdan tava yapıp el dezenfektanını ısı kaynağı olarak kullanıyor. Aa. <laughs> i̇leride yankılanan bir sesi takip ettik. Burada bir sürü fare var. Evet bir sürüler. İleride yankılanan bir sesi takip ettik. Ben kafadan çatlak biriyim. Megas'a annemi ziyarete geldim. Sonra birine aşık oldum ve kendimizi burada bulduk. Bu insanlar aile. Ne kadar zamandır buradasınız? Yaklaşık beş yıldır. Burada kalmayı daha ne kadar planlıyorsunuz? En azından bugün daha ilerisini pek planlamıyorum. Tünellerdeki en kötü şey nedir? Muhtemelen tesisat eksikliği. Bir de bazen karanlık zorlayabiliyor öylece karanlıkta oturamıyorum. Çocuk gibi panikliyorum. Karanlık ışığın yokluğu olmanın ötesinde, ne burada ne adeta insanı sarıp sarmalayan ve burada? dünyadan silen bir varlık gibi. Tünel insanları hayatta kalmak için ya çalıyor ya da çok olur. Bazı insanlar burada kablo, bakır gibi şeyleri toplayarak hazine avcılığı yapıyor. Siz de yapıyor musunuz? Ben sarhoş turistlerin arkalarında bıraktıklarını topluyorum. Louis Vuitton'a gidip bir tişörte 3000 dolar veriyorlar. Sonra bir slot makinesinde 100 dolar kazanınca heyecanla zıplıyor ve eşyalarını orada unutup kazançlarını bozdurmaya gidiyorlar. Ancak iki gün sonra o tişörte para verdiklerini hatırlıyorlar. Çünkü daha gündüz vakti kafayı bulmuş oluyorlar. Zaten buraya gelirken günde 10 bin dolar harcamayı planlayarak geliyorlar. İnsanların makinelerde binlerce dolar kaybetmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Amerika'nın olayı bu. Yozlaşma, aşırılık ve gününü gün etme. İnsanlar bu yüzden tatile buraya geliyor. Karanlıkta karşımızda Beverly belirdi. Ne kadar zamandır burada yaşıyorsunuz? Yaklaşık 8-9 yıl oldu. Yağmur yağdığında tüneller nasıl oluyor? Korkunç. Gerçekten çok ürkütücü. İki kez yakalandım. Ve birinde gerçekten buradan sağ çıkamayacağımı düşündüm. Peki Las Vegas hakkında ne Biz düşünüyorsunuz? Size sen ne yapıyorsun İyi göstermek için yapılmış. Sanki bir duvar kağıdı gibi. O büyük kasinolar diye kaybedenler olduğu için varlar. Tünelde zaman zaman yerinizi değiştiriyor musunuz yoksa hep aynı noktada mısınız? Kesinlikle arada değiştiririm. Tünellerde sizi en çok zorlayan şey nedir? Merhaba. Yıllarca biriktirdiği hayal kırıklığını tek bir kelimeye sığdırdı. Ah, insanlar. Bu kadar derinlere ilerlemiş olmamıza rağmen hala her yer eşya dolu. Bazıları alışveriş arabalarıyla, bazıları da sel sularıyla getirilmiş. 20 dakika yürüdükten sonra duvarda şekilden şekle bürünen bir insan silüetiyle karşılaştı. Ateş etmeyin, kötü bir niyetimiz yok. Tünelde devam etmeden önce MyHeritage DNA kiti sayesinde kökenlerimi nasıl keşfettiğimi paylaşmak istiyorum. Basitçe bir tükürük <laughs> örneği alıp MyHeritage laboratuvarına gönderdim ve sonuçlarım 3 hafta içinde geldi. Türk asıllı olduğumu biliyordum. Ancak DNA sonuçlarım kökenlerimin <laughs> aslında... Yunan çıktı yala. <laughs> <laughs> Gizem, sen de bunu yaptırsana ya. Olmadı ya. Yok. Lan ya. nasıl yaptırabiliyorum? Ne kar bu? 300 ha? dolar mı neydi sanırım ya? Ne ne dediydi dedi, tam adını? Kadar ya. Değil lan 35 euro mu? Öyle bir şey olması lazım. Oğlum Teşkil ver göndereyim hemen sardım. ya. Olur vallahi yaptırırım 35 dolar euro Ben falan. biliyorum da garantilemiş oluruz. Hatta böyle hastalık falan varsa onları da çıkartıyor. Yıllara. Kürt de çıkmış. <laughs> Kürt mü çıkmış? Evet. Mirka ne kaç? 1.9. Video... Betül videoyu kapattı hemen. Altı öftür tatlı. O zaman <laughs> Betül sen benim sonuçlarda mahvolacaksın. <laughs> İletişimi keseceksin. Türkiye'de olmuyordu bu sanki test korku bile gümrükte cidden mi? Ama reklamını hmm. yapmaz herhalde. Reklamı vardı. Ama tek bir yere şey yapmıyor ki sadece Türkiye'ye vermiyor şeyleri. Kanal içeriği olarak dünyaya açık ya. "Kendinizi araştırın" diyor işte. Neyse bundan sonra bakılır. DNA paketi sipariş verin diyor bununla mı İtalya'dan Orta Asya'ya kadar uzandığını yüzdelik oranlarıyla ortaya koydu. Ayrıca hiç beklemediğim bir şekilde MyHeritage'te 1600'ün üzerinde DNA akrabamı keşfettim. Oo. Hatta içlerinden biriyle DNA'mızın %7.1'i aynı. Varlığı. Varlığını <laughs> bilmediğim DNA'larım neredeyse aynı olan, ne bilmediğim kuzenlerimin olduğunu gördüm. Eşleştiğim DNA linki bırakayım mı? Hepiniz Kürt çıkacaksınız günün sonunda. Rui Çen'e de e, para kazandıralım. Niye olmadı? Aman gir videoya. ...karabahalarıma ulaşıp onları ben daha iyi tanıma şansı var. ya artık iki yeni özelliği var. Sen Şöyle. dene bir geliyor mu gümrükte mi kalıyor mu bak bir sonra bize de öner. İlki kökenlerinizi 10.000 yıl, yıl öncesine kadar takip etmenizi sağlayan Ancient Orc... Bir %50 25 23 dolarmış lan iki tane yaptırayım. 23 dolar mı? Kendimi keserim. Kendimi keserim öyle bir şey olur. Yaptır Şöyle bir... Şey ne zaman geliyorsa ben de yaptırayım sen yaptırdıktan sonra. Ama... bir Furkan 45 Kürt, 50 Yunan yüzde 5 Türk çıkıyor. Oha imkanı yok onun. <laughs> <Kendin aşağı gülüyor> atar ki. Bu sayede atalarımın <gülüyor> <gülüyor> demir çağının en güçlü krallıklarından biri Urartularla bağlantılı olduğunu ve Tunç çağında Her da Anadolu'da Kafkasya'da lan. yaşadıklarını keşfettim bu bilgileri Ne kadar size her bir şey bir aile hikayesi söyleyemezken <laughs> DNA'nı söyleyebilir. <laughs> İkinci özellik ise DNA trace. Bu sayede genetiğinizin acı eşiğinden risk alma eğilimine, stres seviyesinden yaratıcılığa kadar pek çok şeyi nasıl etkilediğini görebiliyorsunuz. Bangetiç ile siz de gerçek kökenlerinizi ve binlerce DNA akrabanızı Ruhi 25 kodunu kullanarak sınırlı bir süre için yalnızca 25 dolar. Euro Aha Ruhi 25 kullanınca 25 dolar oluyormuş. Gayet uygun lan. Hemen hemen yapıyorum. Ama kalmaz gümrükte kalmaz değil mi ya? Kalır mı? Yok kalmaz kalmaz 30 doların altında kalmıyor. Ha. Ya da sterline keşfedebilirsiniz. Karanlıkta bizi neyin beklediğini görmek için tünele geri dönüyoruz. <laughs> ya siktir git. Şu <laughs> çöplere bak. <laughs> Ruhi 1 2 3 müydü Başı neydi kod ya? <laughs> Ruhi 25. <25'ti>, <laughs> Ruhi 25 de <25'ti>, aynen. <laughs> Ruhi 20. Önce ona ersak <laughs> verdi. Sonrasında bizi çadırına davet etti. Uyuduğu yer burası kıyafet Köpeği Allah. Koymuş. Bu da hem yemek yediği hem de çalıştığı masa. <laughs> Altı yıl önce Vegas'a geldi. 2018'de annemi <laughs> ve babamı kaybettim. <laughs> i̇ki yıldır buradayım. <laughs> Belki daha bile fazladır. <laughs> Yiyeceği ve suyu nereden buluyoruz? <laughs> evet. Hemen köşedeki yangın musluğunu açıyorum. Hayır. Mecbursam, gerçekten başka çarem kalmadıysa yiyecek de çalıyorum. Peki tünelde nasıl güvenliği sağlıyorsun? <laughs> Devamlı arkamı kolluyorum. <laughs> Alnında bir iz görüyorum. Ne oldu oraya? Kafama kalasla vurdular. Oo. Alnıma 11 dikiş atıldı. Burada mı? Evet. Peki neden? Bisiklet yüzünden. Burada yaşayanlar için bisiklet çok önemli bir şey. Hepimizin ihtiyacı oluyor. Burada hiçbirinin hayatını kaybettiği bir ana şahit oldun mu? Ne yazık ki evet. Bir keresinde biri tünele indi. Ardından iki el silah sesi duydum. Önümdeki adamı sırtından ve boynundan vurmuştu. Vurulan kişi beyaz bir tişörtte karşımda duruyorken bir anda tişörtü kırmızıya dönmeye başladı. Ateş eden kişi de abisiydi. Tünellerde yani karanlıkta yaşamanın psikolojik yükü ağır olmalı. İnsanlar burada griye dönüyor dışarıda hiç gün ışığı görmemiş ve asla görmeyecek insanlar var. Gerçekten mi? Evet, ben daha önce böyle bir şey görmedim. Geceleri çadırımın dışında birilerinin yürüdüğünü duyuyorum. Çoğu zaman dışarı çıkıp kontrol ediyorum ama kimse olmuyor. Burada karşına kimin çıkacağını asla bilemezsin. Bu karanlıklarda çoğu kimliklerini kaybediyor ve bir daha asla bulamıyor. Kimlikleri olmadığı için bir işe başvuramıyor, bir ev Aslan. kiralayamıyor veya sosyal hizmetlere erişemiyorlar. Çünkü resmi olarak sisteme göre bir varlıkları yok. Tek sorun bu değil. Bugün hepsine kimliklerini versem yarın yine burada olurlar. Birçok başka etken var buradan çıkmalarını engelleyen. Travmalar, psikolojik problemler bunların hepsini beraber ele alıp çözmek gerekiyor. Yaklaşık 2-3 yıl sokakta yaşadım. Bir gece yolda yürürken tanıdığım 3 kişiyi kılıç... Sen de bıçak al kanka. Kim? <laughs> Sınıfta sigara içen lav lavukları müdüre söyledim yarın bıçaklanacağım. Bir de sen de bıçak halkan kanka yazmış. İşte dövüşürken gördüm. Çın çın sesler geliyordu. Yerler kan olmuştu. Fakat tuhaf olan bunun benim için hiç şaşırtıcı olmamasıydı. Burada başına gelen de bu. Travmatize olup zamanla her şeyi duyarsızlaşıyorsun. Phil eskiden havuzlu bir evde yaşıyordu. Ancak emekli olduktan sonra hayat yavaşça onu yer altına çekti. Polis telsizleri ve diğer cihazlar burada <gülüyor> çalışmaz. <laughs> Mertlere de şimdi bu ayakları burada yaşamak için cezbediyor. Ataca, ne zamandan beri bu tünellerdesiniz? 8-10 yıldır burada başına gelmiş en kötü olay nedir? Burada yaşanan sellerden birine yakalanmak. Çünkü suyun yüksekliği yaklaşık 10 dakika içinde 2,5 metreye kadar çıkıyor. Su geldiğini haber veren bir uyarı sistemimiz yok. Sadece suyun sesini duyabiliyoruz. Eskiden tünellerde akıntı daima galip gelir yazan tabelalar olurdu ki bu çok doğru. Burada bir sürü insan feci şekilde ya evet, can verdi. Diğer işte. en zor şey yıllar boyunca topladığın eşyaları bir anda kaybetmek. Bu röportajdan sadece birkaç hafta sonra Phil hayatını kaybetti. Aa Tünelde ilerlerken tavanda oluşmuş küçük mineral sarkıtları dikkatimizi çekiyor. Tavandan su sızıyor demek ki. Zamanla sudaki kalsiyum burada birikmiş. Yağmurun tekrar tekrar bu tünellere ulaştığını bu izlerden anlayabiliyoruz. Sel kim bilir kaç kez evlerini yıktı ve hayatlarına mal oldu. Yolumuza devam ediyoruz. Tam bu noktada bir anıt var. Birisi hayatını kaybetmiş. Kalp yapılmış, güller bırakılmış. Sel bastığında insanların kaçmak için 15 dakikaları oluyor. Tabi önce akıntı ya da oluşan enkaz onları içeride hapsetmezse. Bu tünel su birikintileriyle dolu ve içeride ne devamlı bir la. esinti var. Olamaz. Yine suya giriyoruz. Zemin, lağım suyu, çöp ve insan atıklarının karışımıyla kaplı. I. Ve şimdi hepsi ayakkabımdan içeri sızıyor. I. Nereye baksam çöp ve ölü hayvan görüyorum. Öyle. Ölü bir fare. bu kumarhaneden mi gelmiş? Evet. Aman tanrım. Ayaklarımız sıra sıklan, çekimi bu şartlarda yapıyoruz. Rob'un 10 yıldan uzun süredir burada yaşayan arkadaşını bulmak için sonu yokmuş gibi olan bu tünelde durmaksızın yürüyoruz. Kimse var mı? Küf tutmuş gri duvarlar bir anda renklenmeye başladı. Ve sonra kendimizi adeta yer altındaki bir sanat stüdyosunun içinde bulduk. Burada biri kendi sanat galerisini kurmuş. Jinx yaşıyor lan burada. Yağmur yağdığında geriye hiçbiri kalmayacak. Jay tüneline atılmış eşyaları biriktirerek döşemiş. Bebek arabası, çantalar, oyuncaklar gibi rastgele eşyalar var. Ama her şey Oo. şaşırtıcı derecede düzenli. Aa. Adım Jay. Yer altındaki sel tünellerinde yaşıyor. Yaklaşık 8-9 yıldır buradayım. Las Vegas'a taşındığım gün bütün valizlerim çalındı. Kimliğim dahil her şey gitti. Cebimdeki 27 dolardan başka hiçbir şeyim yoktu. Aslında hiçbir yer tam anlamıyla güvenli değil. Burada da diğer evsizler ya da polis tarafından soyulabiliyorsun. Burası Jay için her günün başladığı ve bittiği yer. Polis bu tünellere gelirse ne olur? Hapse gireriz. Ne? Mülke izinsiz girmekten. Burası kimin mülkü? Devletin mülkü çünkü burası sel bölgesi. Herhangi bir bahaneyle bizi hapse atıyorlar. Onlar istenmeyenler. Devlet bu bireyleri kamu alanlarından men ederken insanlar onları potansiyel suçlu olarak görüyor. C ise insanların ön yargılarıyla yaşamaktan yorulmuş. Hayatta kalmak için zamanla çözümler geliştirmiş. Burada doğru düzgün yiyecek ve su yok. Arka tarafta su var ama kirli. Genelde insanlar çöpe ne atarsa onu yiyor. Burada gördüğüm her şeyi çöpte buldum. Burada nasıl duş alıyorsunuz? 20 litrelik bir kova suyla işimi görüyorum. Sakıncası yoksa gözüne ne olduğunu anlatır mısın? Tabancayla ateş edildi. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu tünellerde başına gelmiş en kötü olay nedir? Avukatla Doğazı görüştüm. Varlıkların olmaz. Ne, ne diyor? Ee, ev sahiplerinden parayı isteyebilirler diyor. Ev sahipleri ödeyebilir diyor. Ama kiracı ödeyemez diyor. Ona kiracı karışmaz diyor. Senin ev sahibin ödeyecek o parayı. Hmm. Yani. Senden çıkmayacak para. <laughs> Hayır zaten saçma. Ya ev sahibi bile olsan saçma. Yok diyor isteyebilir diyor. İşveren işçi olduğu için diyor. Yönetim olarak sizden talep edebilir diyor. Ama ev sahibinden talep edecek diyor. Hmm. Abla kız olmana rağmen bayağı sem sempatiksin. Ne diyor oğlum? O ne demek lan? Göt. Aleykümselam. beni takip ediyorlar. Kötü ruhlar. Kapı, eşyaları ya, hareket ettiriyor. Ya ev sahibini arayacaksın ya da, da konuşmamak Mesela için para ödüyorsun. Tamamen hareket ettiriyor. videoyu niye kapatıyorsun? <laughs> <laughs> Başkalarının sesini taklit edip tünelin dışından bana sesleniyorlar. İnanmazsan arkaya git. 15 dakika boyunca el feneri olmadan dur. Tam olarak ne gördün? Boyu yaklaşık 2 metre. Kolları ve bacakları yok adeta süzülerek hareket ediyor. Sivri burun. Ortam tamamen karanlıksa onu çok net görebiliyorsun. Siyahdan Beni tarif ediyor. siyah. Sıcaklığı düşüren de o. Peki gelecekle ilgili planların ne? 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Mezarda bilmiyorum. Evsizlik çok ani. Çoğu insan için iki ay işsiz kalmaya bakar. Her tünelin kendine has bir kimliği var. İçinde yaşayana göre şekilleniyor. Burada çok fazla iğne var. Ah Of, iğrenç. Burada hayat nasıl? Bu hayat değil. Ailenle herhangi bir iletişimin var mı? Kısmen. Mevcut durumun hakkında ne düşünüyorlar? Sormuyorlar. Bu tünellerde yaşamadan önce ne yapıyordun? Buraya düşmeden önce bir aile babasıydım. İki oğlum, bir kızım var. Hala dışarıda yaşıyorlar. Oğlum geçen ay 17 yaşına girdi. Onları en son ne zaman gördün? 10 yıl önce bu tünellerde gördüğüm en kötü olay neydi? Tam şu an olduğumuz yerde var. dün gece biri can verdi. Geçen gece mi? Dün gece. Nasıl? Peki nasıl oldu? Aşırı dozdan. Hayat Oğlum, çok burada yaşanmaz ya. Ve kısa. Amerika'da neredeyse 10 kişiden 7'si maaştan maaşa yaşayıp ay sonunu zor geçiriyor. Birçoğu için beklenmedik tek bir olay maddi dengelerini kaybetmeleriyle sonuçlandı. <laughs> Yok kapıyı kapattım. <laughs> Camları kapattım. Az önce tünellerdeydik. Meşhur Caesars Palace otelini o tarafta görüyorsunuz. Yok aidat <laughs> e, şey 12. ayın aidatını erken ödememizi isteyip ameliyat parasını ekstra borçlandıracaklarını söylemişler içindeki insanlara umut olmak isterseniz Shine Light Vakfı'na bağışta bulunabilirsiniz. Bu tarz belgesellerin devamı için YouTube kanalımıza şimdi abone olmayı unutmayın. Bu videoya sponsor oldukları için MyHeritage'e teşekkürler. Açıklamadaki lindes, DNA kitleri uluslararası gönderimi açık ancak Türkiye, Brezilya ve Fransa hariç. Yine de herkes MyHeritage'e kayıt olup 14 günlük ücretsiz deneme başlatarak Aaa bak ne diyor Furkan şey Türkiye'ye kapalı diyor. Türkiye, Brezilya ve Fransa euro ya da sterline <laughs> satın alabilirsiniz. DNA <laughs> kitleri uluslararası gönderime açık. Ancak Türkiye, Brezilya ve Fransa hariç. Yine de her... Türkiye, Brezilya, Fransa hariç kitler... Şeymiş, gönderime kapalıymış. Hayda.